Evet.
Şimdi bu e, engelli engelli kartları e, değişeceği için e, yeni kart verilmediği söylendi.
Ali
Böyle bir şey mi var?
Şimdi hocam e, yeni kart olayı şöyle. E, daha önceden biliyorsunuz bakanlığın e, ismi farklıydı. E, mesela bu bizim de başımıza geldi. Ama yeni kart veri, gelecek diye kart verilmeme durumu söz konusu değil. E, bu konunun e, araştırmasını ben müsaadenizle yarın kurumdan bizzat yapayım. Ama benim bildiğim hiçbir suretle engelli kimlik kartı başvurusu yapan arkadaşlarımıza böyle bir e, ifade kullanılmıyor. Çünkü o birimde çalışan arkadaşlarım var. Ee, yarın ben bu konuyu sizler için araştırır, gerekli bilgiyi izleyicilerimize paylaşırız. Ama şu an için böyle bir durum söz konusu değil.
Ama e, bak böyle soru var Çetin. E, şimdi dün teslim almak için gittiğimde engelli kartının değişeceğini, yeni çipli e, kart vereceklerini beyanla evraklarımı iade ettiler.
Hocam
Bu konuda e, bilgisi olan var mı? E, diye e, bir izleyici sormuş.
şimdi bakın.
Bak bir saniye dur.
Tamam. Hı?
E, bir saniye. Nerede? E, yeni kimlik. Ha yani e, bu e, hangi ilde olduysa yani evet sıkıntı var yani.
Hocam o şimdi bakın e, söylüyorum ben bugüne kadar böyle
Şu an değişiklik gündemde değil değil mi?
değil, hayır hayır hocam, engelli kimlik kartlarının değişikliği gündemde değil. Zaten şöyle bir durum var. E, biliyorsunuz yeni kimlik kartlarımız var. Engelli kimlik kartları değil. Nüfus cüzdanları çipli. Onun üzerine bütün bilgilerin aktarılması söz konusu olur. Zaten pilot iller bunu yapı başladı. E, ileride belki engelli kimlik kartları da bu e, normal kimlik kartları üzerinde engelli olduğumuz görünecek artık. O yüzden şu an için bakanlıktan böyle bir açıklama da yok yani.
Ha yani Çetin şimdi yeni e, kimlik kartlarına e, engelli kimlik kartları da dahil edilebilir değil mi ileride? Böyle e, pilot iller var dedin. Yani şu an uygulanıyor mu bu?
Hocam şu anda şöyle, Sayın Bakanımızın bir açıklaması oldu. Süleyman Soylu Bakanımızın, selam ediyoruz kendine. Kimlik kartlarına bütün bilgilerin eklenileceğini söyledi. Yani artık ileride kimlik kartımızda hem engelli durumumuz hem ehliyetimiz hem hatta ve hatta kredi kartları gibi de işlenecek bunlar.
Ha,
Yani o yüzden şimdi bakanlık da buna istinaden hiçbir şekilde engelli kimlik kartlarını yenileyeceğiz. Biz çipli kart vereceğiz. Böyle bir açıklama yok. Olsa zaten bir defa Sayın Derya Hanım Bakanımız bunu bir söyler bir. İkincisi Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bu genelgesinde yayınlanır. Biz de bunu takip ediyoruz zaten. Öyle bir şey olsa haber yaparız. Orada farklı bir şey var. Yani orada bunu söyleniyorsa farklı bir şey var.
hmm, anladım. Tamam,
Ama böyle bir söz, durum söz konusu değil yani. Bunu söyleyebilirim.
tamam.